Hala.
Yaprağım. Canın çok acımadı değil mi?
Yok. Geçti. İyiyim ben.
Yalandan gülme. Burada olmak senin için nasıl sıkıyor ben bilmiyor muyum? Sen hastanelerden nasıl korkarsın ben bilmiyorum. Ama bak, burası da ilk hastaneye geldiğinde olmuştu. Pat diye bayılıverdi.
Babamı o halde görünce korkmuştum.
Ah, ah inci damlam ah. Daha 5 yaşında mıydın neydi?
Büyüdüm ama artık korkmuyorum.
Korkma. Sakın korkma.
Tamam hala. İyiyim ben. Merak etme sen.
Sen iyi olacaksın. Sen iyi ol. Yeter. Sen iyi ol bana yeter.
Hala nereye? Hala. Hala.
Baba.
Ne oldu? İyi misin?
Yok bir şey. Kabus gördüm. Nerede herkes?
Buradalar. Buralardalar.
Nerelerdeler?
Kafeteryada falan vardır işte. Kartal zaten babaanneni eve bırakacaktı. Yoruldu kadıncağız.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Niye yalan söyleyeyim sana Leyla? İyi misin?
Kabus.